Selamünaleyküm herkese. Oto Tamirhanem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sık sık video atmaya elimden geldiğince devam ediyorum. Bugünkü videomuzun konusu video başlığından da gördüğünüz gibi aracın distribütörünün temizliğini yapacağız. İçerisini söküp bakacağız. Bunun sebeplerini ise sırayla arda arda söyleyeceğim. Arkadaşlar açık alandayız. Rüzgar sesi gelebilir. Kusura bakmayın, şimdiden onu belirteyim. Videomuza geçmeden önce kısa bir özetleyeyim. Ondan sonra söküm işlemlerini, temizlik işlemlerini de yapıp başlayacağız. Arkadaşlar bu arada benim bu tarz video çekmemi destekliyorsanız daha fazla beğeni ve abone olmanıza ihtiyacım var ve yorumlarınızda mutlaka yazmayı unutmayınız. Şimdi sökme sebebimiz ne olacak? Neden sökeceğiz? Sökmemizdeki asıl amaçlar şu: arabanızda tekleme, rolantide dengesizlik, düzen tutmamazlık varsa arkadaşlar distribütörden kaynaklanabilir. Distribütörünüz oksitlenmiş olabilir. Bu sebepten dolayı distribütörünü söküp para temizlik işlemlerini şimdi hep birlikte bakalım nasıl yapılıyor. Fazla uzatmadan hemen aracın başına geçip inceleyerek başlayalım. Evet, şimdi distribütör dediğimiz malzeme şu. Bizim bu distribütör ne işe yarıyor ondan da kısa bir bilgi vereyim. Bilmeyenleriniz oluyor arkadaşlar. Belki siz biliyor olabilirsiniz. Ateşleme bobininden gelen enerjimiz içerisinde bujilere doğru giden kablolarımız var. Bunlar sırasıyla arkadaşlar bujilerin ateşleme zamanını belirtiyor. Distribütör burada ateşlemenin zamanını ayarlayan bir mekanizma. Bunu da nasıl ayarlıyor? Motorun devrine göre ayarlıyor. Siz ne kadar yüksek devir yaparsınız o kadar hızlı dönüp içerisindeki ateşlemenin sıralamasını sağlıyor. Bunun sökümünde şurada 3 tane vidası var. Vidalarımız şu şekilde yıldız vida. 3 tanesini sökümünü yaptıktan sonra herhangi bir buji kablosunu çıkarmanıza gerek yok. Ben daha önce temizliğini yaptığım için buji kablolarını çıkarmayacağım. Şu şekilde kutuyu alıyorsunuz. Aldığınız gibi tekrardan da takacaksınız. Şimdi yakın çekim alıp buradaki yapacağımız işlemleri sizlere gösterelim.
Daha da şöyle yakınlaştırdım. Arkadaşlar bizim bu distribütör aracımızın ateşleme beyni diyebiliriz. Elektronik beyin devresi diyebiliriz. Şimdi içerisini açtığımızda şuradaki gördüğünüz kırmızı olan aparat motorun devrine göre şu şekilde dönüş sağlıyor ve kapak içerisinde göstermek gerekirse kapağın içerisinde şuralarda metaller var, görebiliyorsunuz 4 adet. Bunları sırayla arkadaşlar ateşlemesini vererek bizim bujilerimize ateşlemesini sağlıyor. Yani bu zamanlayıcı devre konumunda. Bizim burada bir de bobinden gelen yer burası. Ana elektriğin geldiği yer burası. Buradan direkt buradaki yerin kafasına enerji vererek bu uç taraftan da distribütörün sıralamasını, ateşlemesini ayarlıyor. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? İlk olarak gördüğünüz gibi simsiyah olmuş arkadaşlar. Kömürleşmiş bu kısımlar. Bu kısımları temizleyeceğiz. Bu arabanıza oldukça iyi bir saatli çalışma sağlayacaktır arkadaşlar. Eğer tekleme, düzensizlik çalışmaları varsa bu tarz bir sorunu temizleyerek halledebilirsiniz. Arkadaşlar ilk olarak şöyle ıslak mendille bu yüzeyi bir temizliğini yapıp bir malzemeyi görelim. Belki malzeme çok kötü durumda olabilir. Bunu oynatmayın arkadaşlar. Bu zamanlayıcının ayarı zaten oynamaz ama çünkü motora bağlı. Yine de olabildiğince hassas olun orada. Şu siyah olan bölgeleri, kirlenmiş bölgeleri bu şekilde temizliğini yapıyoruz. Burada baktığımız bölge mesela şuranın ne kadar oyulduğu. Eğer çok fazla aşınma varsa bu mekanizmanın zımparayla düzelmeyip yenisinin alınması gerektiğini de söyleyeyim. Burası da önemli kısımlarından bir kısmı şurası. Burada kullanacağımız zımpara da çok önemli. Ne fazla kalın ne fazla ince. Tam ayarında bir zımpara kullanmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu videoyu böyle detaylı şekilde uzun uzun anlatacağım. Çünkü önemli bir bölge burası. Herhangi bir sıkıntının çıkmaması gerekiyor. Çıkarsa başınıza iş çıkarabilirsiniz. Kapağa baktığımızda kapakta da ana enerjinin geldiği bölüm burası. Şöyle yaylı bir mekanizmaya sahip. Bu yaylı mekanizma şuradaki üst konumdan enerjiyi alıyor. Alt kısımdan elektrik gidiyor. Şu orta kısımda bunun da arkadaşlar yay kısmı yok ya da yayı kömürü bitmiş, onu söyleyeyim. Ya da bu distribütör şu an çıktı. Bakın biraz önce yay içeriye basık kalmıştı. Açtığımda öyleydi.
Yani bunun önemi çok önemli arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Enerjiyi buraya alıyor. Buradaki kafadan da şu orta kısma baskı sağlıyor. Bu da motor döndükçe bunlara enerji dağıtımını sağlıyor. Bunların da arkadaşlar yüzeylerini görüyorsunuz. Yanık bir yüzey var. Oksitlenme yapmış. Şimdi onların temizliğini yapacağız. Burada sıfır zımpara kullanacağız. Su zımparası diye de geçiyor. Şu kadar bir parça kestim. 600'lük bir zımpara. Numarasına baktım sizlere de bilgi vermek için. İlk olarak şuradaki siyah olan noktayı temizliğiyle başlıyorum. Oldukça ince bir zımpara. Kalın bir iz bırakmaz arkadaşlar. Şu şekilde. Yani üzerinde büyük büyük aşınmalar yaratmaz bu zımpara. Onun bilgisini vereyim. Kalın bir zımpara kullanırsanız aşınma yapabilir. Biz aşınma yapmadan üzerindeki oksitlenmeyi, kömürlenmeyi temizliyoruz burada. Şu şekilde temizliğini yaptık üst kısmın. Şimdi buradaki dağıtıcının bu kömür kısmını temizleyeceğim. Burada biraz ovalleşme var. Çünkü buraya kömür baskı yaptığı için. Arkadaşlar şuranın ucunu şu şekilde sivri tutarak buradaki siyahlığı yok etmeye çalışın. Fazla da oymayacağız. Sonra şu başlığı zımparalayacağız. Şöyle elinizle tutun. Oval şeklinde nasılsa o şekilde elinizle taşlama işlemi yapmış gibi bir şey oluyorsunuz arkadaşlar burada malzemeye. Daha önceden bu tarz işlemleri yapan yok, atan yok. Bunun da bilgisini vereyim. Direkt distribütör değişimine gidenler oluyor bu sebepten dolayı. Fazla yontarsanız arkadaşlar, kalın zımpara kullanırsanız bu sefer olacağı şu. Buranın mesafesi kısalacak. Bu sefer bizim buradaki demir bacaklara atlama yapmadan devam edecek. Bu sefer de daha büyük sıkıntılar başınıza dert edebilir. Arkadaşlar şöyle tornavidanın ucuna tutturdum sivri olsun diye. Burayı zımparalamam için ancak bu şekilde küçük küçük Fena değil. Temizledik. Sıra geldi distribütör kapağının bacaklarının zımparalanmasına. Şu ayakları iç kısmından zımparalamamız gerekiyor. Şu şekilde dört bacağını zımparalayacağız. Arkadaşlar distribütörün iç kısmının da temizliğini yaptım. Şimdi şöyle ıslak mendille sileceğim ve kuruduktan sonra kapağını kapatacağız. Çünkü içerisinde nemin oluşmaması gerekiyor. Son olarak şöyle genel bir temizliğini yapıp şurada contası var. Contasını da yine şöyle bir temizliğini yapın. Evet, işlem tamam. Şimdi distribütörümüzü yerine takma zamanı. Söktüğünüz gibi arkadaşlar aynı hizada takın. Zaten öbür türlü de olmaz ama yine aynı şekilde oturtturun. Şu şekilde yerine oturtturduk. Burada vidalarını sırasıyla sıkın. Hep bir tanesini full sıkıp diğerini sonradan sıkmayın. Dengeli bir şekilde sıkarsanız distribütör kapağının contası dengeli bir şekilde oturmuş olur. Şöyle yoklamaları tornavida ile yapıyorum. Evet, distribütörün temizlik işlemlerini tamamladık. Şimdi marş vurup aracımıza bir bakalım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerle birlikte distribütörü söktük, temizlik işlemlerini yaptık. Şimdi burada arabamızda neler oldu, ne değişiklikler oldu onları size söyleyeyim. Arabanızda teklemeler varsa bu sorunlar eğer ateşleme yani distribütörden kaynaklıysa bu sorunu ortadan çözecektir. Hem yakıt hem performans olarak da artışlar sağlayacaktır. Bunu ara sıra 6 ayda bir ya da hava filtresi ya da yağınızı değiştirdiğinizde distribütörün de kontrolünü mutlaka yapın. Ben yağını değiştirdim geçen hafta, o yüzden şimdi bir kontrolünü yapalım dedim. Sizlerle birlikte temizlik işlemlerini yaptık. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.